Türkiye'de çocuk hakları diyoruz ama masadaki malzemeye bakınca, yani meclis araştırma önergesi var, baro dergileri, akademik makaleler, durumun ciddiyeti en baştan belli oluyor.
Aynen öyle.
Bizim görevimiz de bugün bu yoğun bilgi yığınından sizler için en can alıcı noktaları, en önemli tartışmaları çekip çıkarmak olacak. Amacımız bir rapor okumak değil zaten. Şunu anlamaya çalışacağız. Türkiye'de çocuk hakları deyince kanunlar ne diyor ama sokağa çıktığımızda, mahkeme salonlarında, okullarda, yani gerçek hayatta durum ne? O aradaki makas, değil mi?
Evet, o ikisi arasındaki o derin makası kaynakların bize anlattıkları üzerinden birlikte görmeye çalışacağız. Suça sürüklenmeden yoksulluğa, dijital tehlikelerden çocuk işçiliğine kadar uzanacağız.
Daha başlamadan benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Bütün kaynaklar istisnasız suçlu çocuk demiyor da suça sürüklenen çocuk diyor.
Evet.
Bu kelime seçimi bile başlı başına bir felsefe aslında, değil mi? Sanki çocuk fail değil de bir girdabın içine çekilen bir kurban gibi.
Kesinlikle. Bu bütün tartışmanın anahtarı aslında. Eğer suçlu çocuk dersen, çözümün cezalandırmak olduğunu ima edersin.
Doğru.
Ama suça sürüklenen çocuk dediğin anda sorman gereken soru değişir. Onu bu girdaba iten neydi? İşte kaynaklar tam da bu sorunun peşine düşüyor. O zaman biz de o sorunun peşinden gidelim. Kaynaklardaki bir rakam gerçekten ürkütücü. TÜİK verilerine göre sadece bir yıl içinde 200 binden fazla çocuk.
200 bin, 10 yıla baktığımızda tablonun %50'den fazla kötüleşmiş olması.
Bu sadece bir istatistik değil, bir alarm zili. Rakamlar soyut kalmasın, bu her gün yüzlerce çocuğun hayatının bir karakolda veya savcılıkta kesişmesi demek.
Ve artıyor sürekli.
Evet ve bu artış trendi sorunun kronikleştiğini ve mevcut politikaların yetersiz kaldığını gösteriyor.
Peki bu çocuklar en çok ne yapıyor? Yani bu 200 bin vakada öne çıkan ne? Kaynaklara göre neredeyse yarısı, %40'ı yaralama olaylarına karışıyor.
Evet.
Bunu da hırsızlık ve uyuşturucu takip ediyor.
İşte burada neden sorusu tekrar devreye giriyor. Meclis önergesi ve diğer akademik çalışmalar bu fiillerin arkasındaki nedenleri sıralarken neredeyse kopyala yapıştır yapmış gibiler.
Hepsi aynı yere mi çıkıyor? Hepsi aynı yere çıkıyor. En başta derin yoksulluk ve buna bağlı eğitimsizlik. Sonra aile içi şiddet, ebeveynlerin ilgisizliği, parçalanmış aileler ve tabii ki kötü arkadaş çevresi. Bunlar birleşince o sürüklenme dediğimiz süreç başlıyor. Yani bu para yok, o yüzden hırsızlık yapıyor gibi basit bir denklem değil o zaman.
Değil, asla değil.
Kaynaklar yoksulluğun getirdiği o umutsuzluk hissi ve gelecek kaygısının mı asıl tetikleyici olduğunu söylüyor?
Tam olarak bu. Sorun sadece cüzdanın boş olması değil, zihnin ve ruhun umutsuzlukla dolması.
Geleceğe dair bir hayal kuramayan, kendini değerli hissetmeyen, ait olacağı güvenli bir aile ya da okul ortamı bulamayan bir çocuğun kendini kanıtlamak veya hayatta kalmak için şiddete ya da suça yönelmesi çok daha kolay oluyor.
Anladım.
Kaynaklar bu çocukların büyük bir kısmının aslında görülmek istediğini söylüyor. Olumlu yollarla görülemediklerinde olumsuz yollara başvuruyorlar.
Peki bu yoksulluk ve umutsuzluk haritada nasıl görünüyor? Kaynaklar bunu da gösteriyor mu?
Evet, gösteriyor ve pek şaşırtıcı değil sonuçlar. Suça sürüklenme vakalarının neredeyse üçte biri Marmara bölgesinde, başını da tabii ki İstanbul çekiyor.
Neden peki?
Çünkü en büyük göçü, en büyük gelir adaletsizliğini, en büyük sosyal kopuklukları barındıran yer orası. Yani büyük şehirlerin o parlak ışıklarının hemen arkasında sistemin dışına itilmiş on binlerce çocuk var maalesef. Bu rakamlar ve nedenler gerçekten çok ağır. İnsanın aklına şu geliyor. Bütün bu çocuklar için bir koruma mekanizması, bir hukuk sistemi yok mu? İşte kaynakların bu noktada işaret ettiği yer, o kağıt üzerindeki ideallerle sahadaki gerçeklik arasındaki büyük makas sanırım.
Aynen. Kağıt üzerinde her şey harika görünüyor. Türkiye Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni imzalamış. Bu sözleşme ne der? Çocuğun üstün yararı esastır ve öncelik cezalandırma değil topluma yeniden kazandırmadır.
Bizim kendi kanunlarımız da öyle değil mi?
Tabii kendi çocuk koruma kanunumuz da bu felsefeyi yansıtıyor ama sahaya indiğimizde kaynaklar ciddi bir kafa karışıklığı ve hatta bir geri gidiş tehlikesinden bahsediyor.
Ne gibi bir tehlike bu? Toplumda ve siyasette giderek artan bir cezalandırma talebi var. Bu çocuklar çok şımartıldı, yaşları küçük diye ceza almıyorlar, ceza sorumluluğu yaşını düşürelim gibi sesler yükseliyor.
Evet, duyuyoruz bunları.
Kaynaklar buna neoliberal ceza politikaları diyor. Yani daha basit bir ifadeyle sorunu çocukta ara, sistemde değil diyen bir yaklaşım.
Bu çok tehlikeli bir bakış açısı değil mi? Az önce konuştuğumuz tüm o yoksulluk, şiddet, umutsuzluk gibi kök nedenleri halının altına süpürüp bütün faturayı 14-15 yaşındaki bir çocuğa kesmek gibi.
Tam olarak bu. Bu yaklaşım diyor ki, eğer suç işliyorsa bu onun seçimidir ve cezasını çekmelidir. Yoksulluğu, travmaları, sistemin hatalarını görmezden geliyor. Hatta kaynaklarda ABD'den örnekler var.
Evet.
Orada yüksek mahkeme çocuklara verilen şartlı tahliyesiz müebbet hapis gibi aşırı cezaları zalimce ve olağan dışı bularak iptal etmek zorunda kaldı. Çünkü salt cezalandırmanın bir çözüm olmadığını, aksine daha büyük trajediler yarattığını gördüler.
Peki sistemde hiç mi iyi bir şey olmuyor? Hep bir karamsar tablo mu var? Kaynaklarda sürekli ÇİM ve AGO diye kısaltmalar görüyorum. Kulağa çok bürokratik geliyor ama anladığım kadarıyla özellikle cinsel istismar mağduru çocuklarla ilgili çok önemli bir reform.
Ama değiller.
Nedir bunlar tam olarak?
Evet, bu gerçekten de sistemin doğru yönde attığı çok önemli bir adım. ÇİM, Çocuk İzleme Merkezi, AGO ise Adli Görüşme Odası demek. Eskiden cinsel istismara uğramış bir çocuğu düşünün.
Evet.
İçin karakola götürülüyor, sonra savcıya, sonra mahkemeye çıkıyor ve her seferinde olayı baştan anlatmak zorunda kalıyor. Bazen faille aynı koridorda bekliyor. Bu, travmayı tekrar tekrar yaşatmak demekti. Yani ikinci örselenme.
Korkunç bir şey bu.
Kesinlikle. İşte ÇİM ve AGO'lar bunu engellemek için kuruldu. Artık çocuk hastane bünyesinde özel olarak tasarlanmış, oyuncakların olduğu sıcak bir odaya alınıyor.
Daha güvenli bir ortam yani.
Çok daha güvenli. Orada adli tıp uzmanı, psikolog, sosyal hizmet uzmanı gibi profesyonellerden oluşan bir ekiple sadece bir kez görüşüyor. Bu görüşme kamera ve ses sistemiyle kaydediliyor. Böylece çocuk bir daha ifade vermek zorunda kalmıyor, mahkemede bu kayıt izleniyor. Bu, Türkiye'nin de imzaladığı Lanzarote Sözleşmesi'nin bir gereği ve gerçekten çocuk dostu adalet adına atılmış devrimsel bir adım.
Bu inanılmaz bir fark yaratıyor olmalı.
Yaratıyor. Ama sistemin başarısı bu merkezlerin ne kadar yaygınlaştığına ve orada çalışan personelin niteliğine bağlı. Hala her yerde yok ve uzman eksikliği gibi sorunlar yaşanabiliyor. Ama felsefe olarak doğru yönde atılmış en somut adım bu diyebiliriz.
Adalet sistemi ne kadar iyi olursa olsun, bataklığı kurutmadıkça sivrisineklerle uğraşmaya devam ederiz gibi bir his var içimde.
Kesinlikle.
Kaynaklarda sanırım asıl bataklığın çocuk yoksulluğu olduğunu söylüyor.
Kesinlikle. Diğer her şey bunun bir sonucu aslında. İstanbul Barosu dergisinde Derin Yoksulluk Ağı'ndan Hacer Foggo'nun bir yazısı var. O durumu çok net özetliyor. Evet, o makaledeki bir söz var, okurken gerçekten tüylerim diken diken oldu. Diyor ki, bir çocuk yoksulluktan kaynaklı yetersiz besleniyorsa, bu durum çocuğun devlet eliyle ihmal edilmesidir. Çok ağır bir cümle.
Çok. Ankara'da babasından şiddet görüp ölen Kadir'i, Eskişehir'de açlıktan ölen Elif Nur'u hatırlatıyor. Bunlar sadece aile içi trajediler değil, bir sistemin ihmali diyor yazar.
Foggo'nun analizindeki kilit nokta da bu zaten. Sorun sadece o anki failin cezalandırılması değil. Sorun bir cezasızlık kültürü. Ama bu cezasızlık sadece faili kapsamıyor. Komşular defalarca ihbar ediyor ama o ihbarları takip etmeyen, aileyi denetlemeyen, önleyici tedbirleri almayan kurumsal bir ihmal zinciri var.
Yani sistem.
Sistem çocuk öldükten sonra devreye giriyor ama ölmeden önce hayatını kurtaramıyor. İşte asıl mesele bu.
Yoksulluk varsa bir sonraki adımda kaçınılmaz olarak çocuk işçiliği oluyor sanırım. Bu konuda kaynaklarda özellikle MESEM yani Mesleki Eğitim Merkezleri programına yönelik çok sert eleştiriler var.
Evet var.
Kağıt üzerinde bir eğitim modeli gibi sunuluyor ama
Ama eleştirmenler buna yasallaştırılmış çocuk işçiliği diyor. Çünkü bu programla birlikte 10-12 yaşındaki çocukların bile sanayide, inşaatta, metal atölyelerinde yani tehlikeli ve çok tehlikeli sınıftaki işlerde çalışmasının önü açıldı.
peki hukuki statüleri ne bu çocukların? Öğrenci mi sayılıyorlar, işçi mi?
İşte bütün düğüm orada çözülüyor ya da kör düğüm oluyor. Kağıt üzerinde öğrenci sayılıyorlar ve haftada bir okula gidiyorlar. Ama pratikte?
Ama pratikte işçiler.
Aynen. Haftanın geri kalan günlerinde günde 10-12 saat birer işçi gibi çalışıyorlar. İşçi sayılmadıkları için işçi haklarından, sendikadan, kıdem tazminatından mahrumlar ama öğrenci de değiller çünkü eğitim hayatından tamamen kopmuş durumdalar. Bu durum Türkiye'nin imzaladığı Uluslararası Çalışma Örgütü'nün yani ILO'nun çocuk işçiliğini yasaklayan temel sözleşmelerine de tamamen aykırı.
Bu fiziksel dünyadaki tehlikeler ve hak ihlalleri yetmezmiş gibi bir de dijital dünya var. Orada da çocuklar benzer bir koruma ve özgürlük ikilemiyle karşı karşıya kalıyor anladığım kadarıyla. Evet, konu dijital dünyaya gelince devletlerin refleksi genelde aynı oluyor. Koruma adı altında toptan yasaklama. Avukat Gülşen Başarır'ın makalesi tam da bu noktaya parmak basıyor. Türkiye'de bir platformda, mesela Discord'da, Roblox'ta ya da Wattpad'de zararlı bir içerik tespit edildiğinde çözüm genellikle o içeriği kaldırmak yerine bütün platforma erişimi engellemek oluyor. Buna orantılılık ilkesinin ihlali deniyor sanırım hukuk dilinde.
Evet.
Yani bir sivrisineği öldürmek için atom bombası atmak gibi.
Harika bir benzetme. Tam olarak bu. Sen zararlı bir içeriği engellemek isterken, o platformu sosyalleşmek, bilgi edinmek, yaratıcılığını kullanmak için kullanan milyonlarca çocuğun da elinden bu imkanı alıyorsun. Bu onların ifade ve bilgiye erişim özgürlüğünü de kısıtlıyor.
Peki alternatifi ne?
Avrupa Birliği'nin dijital hizmetler yasası gibi daha modern yaklaşımlar var. Orada diyor ki, platformu toptan kapatma, zararlı içeriği uyar kaldır mekanizmasıyla hızlıca temizle, platformları daha güvenli ortamlar yaratmaya zorla, ailelere filtreleme araçları sun. Yani neşteri alıp sadece sorunlu bölgeyi temizle, baltayla bütün bedeni kesme.
Peki, bütün bu konuştuklarımızı toparlayacak olursak, bu yoğun ve sarsıcı kaynaklardan sonra benim aklımda iki ana tema kalıyor. Birincisi, Türkiye'de çocukları korumaya yönelik kağıt üzerindeki yasalar, uluslararası sözleşmeler ve iyi niyetli reformlar ile sahadaki acı gerçekler arasında devasa bir uçurum var.
Ve istismar gibi sorunların birbirinden ayrı kompartmanlar olmadığı, aksine hepsi birbirine bağlı, birini çözmeden diğerini çözemeyeceğin dev bir yumak olduğu gerçeği.
Ve o yumağın merkezi.
Ve bu yumağın merkezindeki ana iplik çocuk yoksulluğu.
Ve sanki hep bir ikilem var. Çocuğu korumak mı yoksa çocuğun haklarını mı tanımak? Bu ikisi bazen birbiriyle çatışıyor gibi hissediyorum. Çocuğu korumak adına internetini yasaklıyorsun ama hakkını ihlal ediyorsun. Cezadan korumak için rehabilitasyona yöneliyorsun ama toplum hesap verilsin istiyor. Çok hassas bir denge bu. İşte tam bu noktada kaynaklardan birinde yer alan o derin soruyu size yöneltmek istiyorum. Bu aslında tüm bu tartışmaların temelindeki felsefi soru. Çocuk hakları dediğimizde yetişkinlerin çocuklara bir lütuf olarak bahşettiği haklardan mı bahsediyoruz, yoksa çocukların ayrı birer birey ve insan olarak doğuştan sahip olduğu devredilemez haklardan mı?
Bu soruya verilecek cevap her şeyi değiştirir. Eğer bir lütufsa istediğimiz zaman geri alabiliriz, kısıtlayabiliriz. Ama doğuştan gelen bir haksa o zaman bizim görevimiz sadece o hakkın kullanılmasını sağlamak olur.
Aynen öyle.
Mesela bir çocuğun kendi hayatını ilgilendiren bir konuda dinlenilme hakkı, biz yetişkinlerin ona tanıdığı bir ayrıcalık mı?
Yoksa kendi hayatının öznesi olduğu için sesinin doğal bir değeri ve ağırlığı olduğu için mi bu hakka sahip? Bu sadece akademik bir soru değil. Çocukları kendi hayatlarının pasif alıcıları mı yoksa aktif özneleri mi olarak gördüğümüzün en temel göstergesi. MESEM'deki çocuk işçi mi, öğrenci mi? Suça sürüklenen çocuk kurban mı, fail mi? Dijitaldeki çocuk korunması gereken bir nesne mi, hakları olan bir birey mi?
Bütün soruların cevabı orada gizli.
Tüm bu soruların cevabı o ilk sorduğumuz soruya verdiğiniz yanıtta gizli. Bu konuyu düşünmeye devam ederken zihninizde yer etmesi gereken fikir bu.